Bu ödül töreni sekizinci kez yapılacaktı. Ve daha önceden de bu törene katılmıştım ben.
Hı hı.
Bu şekilde olunca e, tabii ki insanda e, bir nevi bir referans oluyor.
Doğru, sekiz.
Ve bu sekizinci.
Sekiz. Doğru.
Bu teklif geldiğinde e, nasıl kabul ettik bu teklifi? Bizim derneğimiz için, Umudum Olur Musun Derneği için bir bağış, bağış gecesi olacaktı aynı zamanda. E bu, bu, bu şekilde olunca kabul ettik. E, çünkü biz e, insanlar, çocuklar, gençler için çalışan bir derneğiz. E, ve dernek olarak tabii böyle etkinlikler yapmak güzel oluyor. E, bağış toplanabiliyor. E, bu şekilde olunca da kabul ettik. Ama gördük ki verilen sözler tutulamadı, tutulmadı. Ee, ve değerli dostlarımız bize destek oldular. Ee, sanat eserlerini bağışladılar. Ona rağmen maalesef bu bağışlar gelmedi ama bence burada en önemli konu sözlerin tutulmaması. Hassasiyetiniz ve duyarlılığınız için çok teşekkür ederim.
Çünkü sizin isimleriniz kullanılarak böyle bir dolandırıcılık yapıldı diye bütün gazetelerde bugün sayfa sayfa bu haber var.
Estağfurullah.
Siz mesela Burak Bey'le birebir diyaloğa geçtiniz mi bu olay sonrasında?
Kendisini tabii ki e, o provalarda e, bu gece için hazırlanırken e, karşılaştık. E, o şekilde bir kere sekizinci ödül töreni yapılacaktı.
Nasıl güvendiniz?
E, belediye başkanıyla e, işbirliği içinde. Onun dışında e, bağış gecesi olacaktı.
Sizin tanınırlığınızı kullanmak istedi ve siz de maalesef zor durumda kaldınız.
Yasemin Hanım'a bırak.
Anladığım bu.
Evet, yani tabii ki bunlar olabiliyor hayatta. E, maalesef her şeyi kontrol edemiyor insan ama benim için önemli olan derneğimiz şeffaf çalışıyor. Benim için bu çok önemli. Çünkü ben elimi taşın altına koyabilen bir insanım. E, o yüzden burada bilgi vermek istedim.
Hı hı. İletişime geçebildiniz mi sonradan Burak Bey'le?
Çünkü bu güven çok önemli benim için. Efendim?
Sonrasında iletişime geçebildiniz mi Burak Bey'le hiç?
Ben geçmeyi doğru bulmadım. O yüzden Yasemin Hanım'ın geçmesi daha doğru e, oldu. O kendisi konuştu.
Hukuki süreci de başlatıyorsunuz herhalde, değil mi en kısa zamanda?
Kesinlikle evet, hukuksal süreç başladı. Ben sadece burada bilgilendirmek istedim. Kamuoyu bilgi, bilgilendirmek istedim. Bundan sorumluyum çünkü dernek başkanı olarak. E, heykellerle ilgili bilgi verebilirim. Onlar e, dün öğleden sonra Yasemin Hanım'ın e, oturduğu, bulunduğu e, binanın önünde güvenliğe bırakıldı. E, ve aslında hiç doğru bir şekilde değil yani hani tamamen çıplak bir şekilde bırakıldı ve e, kaçıldı yani. E, tablo ile ilgili bilgim yok şu an ama şu an araştırıyoruz.
Vaatlerinin hiçbirisini yerine getirmedi. Konya'dan bir e, perukçu, bir yerde bir kirpikçi. Şimdi bunları da bir anda eline gelen kartlarla o insanlar ödül aldı. Sonradan öğreniyoruz ki onlar sponsor olmuşlar.
Para karşılığında, para karşılığında ödül almışlar değil mi?
Yani Umut,
O gece anlıyorlar.
evet, onu Umudum Olur Musun derneğinin adını kullanarak. Hakan Bey, çok ciddi bir suistimal söz konusu. Çünkü e, ödül gecesi anladık aslında. Biz ödül gecesi anladık.
Ha.
Ödül gecesi hatta e, bu e, şöyle bakın. Umudum Olur Musun derneğinin adını kullanarak e, belediye kapılarını açmış.